<clears throat> Kayıtta mıyız? Her şey kayıtlı değil mi? Bugün sizlere kendim yapmış olduğum karakter olan People karakterini tanıtacağım. Ve sanırım birazcık sinirli bugün People. People karakteri Melon'un kardeşidir ve birazcık sinirlerine hakim olamıyor Melon kadar. People ayrıca hem Melon'un hem de Tomato'nun düşmanıdır. Çocukluğunda Tomato, Melon ve Melon'un ikiz kardeşinden zorbalık yediği için hala kızgın. Ve bu videonun atacağım yeni filmin, yani soru işaretinin geri dönüşü filminin bir ilgisi olacak. People'ın içinde bir yerlerde hala savaşçı ruhu var ve o savaşçı ruhunu dışarı çıkarmamak için kendini çok zor tutuyor. People karakteri ayrıca çok iyi top oynayabiliyor. Ve çok güzel bir savaşçı ruhu da var. Ancak bunu dışarı çıkarmak istemiyor ve dışarı çıkarmamak için de kendini zor tutuyor. Ona en çok sevmediğiniz kişi deseniz ilk önce Tomato yer alır ilk sırada. Çünkü zorbalığı o başlatmış, Melon ve ikiz kardeşi devam ettirmişlerdir. Ona en sevdiği kişiyi sorarsanız hiç düşünmeden Melon'un abisini veya robot der. Evet, yanlış duymadınız. Yanlış duymadın izleyici. Bu Melon'un abisi. Yani ben öyle görüyorum. Küçük bir virüse yakalandı ve delirdi. O yüzden elinde böyle bir bıçak var. Ve bunu robota saplayamıyor. Bu yüzden robot diye bir tane kendine birisi yaptı. Aslında robotu o yaptı ve ikisi birlikte tanıştılar. Tanışma aynen şöyle gerçekleşti. Karşıdan gelene baksana. <laughs> Çekilir misin lütfen? Oo People. Sen çok nadiren dışarı çıkarsın. Niye dışarı çıktın? Oo, uzaylı kim? Seni sevmediğini söyledi. Yeni arkadaşım. Uzaylı. O nasıl bir isim? <laughs> Sen kimsin yeni arkadaşımla dalga geçersin? Al sana. Siz kimsiniz de bir ona karışırsınız? Ben Melon'un abisiyim ve ona karışma. Karışırsam ne olur? Bu olur. Anladın mı beni seni korkunç olmayan yaratık?
Sen de sana zarar gelmeden önce terk et burayı. Ye. Lütfen bana bir şey yapmayın. Kapat çeneni pislik. Ah! Hadi kalk dostum. Melon'la düşman olduğunu duydum. Takım olmaya ne dersin? Evet derim. Ve bu şekilde tanıştılar ve bu videomuzun sonuna geliyoruz. Hadi bye bye bye. Bye bye. Abone olup like atmayı unutma tabii.